Evet, başladık abi. Mayın tarlasına hoş geldiniz. Bu yolu teröristler yapmış muhtemelen. Bak. Yola bir bak, bir bak. Böyle buradan bak yarık gidiyor. Bu ne Allah aşkına? Bunu nasıl bu oldu bu ya? Bak delik, parça. Zaten kırık parça yol. Burası bir parça. Sağ taraf bak hep yollar çukur. Kırık, dökük. Buradan Başakşehir Belediyesi'ni saygıyla, yo niye saygıyla selamlayayım ki? Abi bu yolun hali ne? Bu ne böyle? Şu yola bir asfalt döksenize. Yola bak ya. Rezalet. Aynı karşısı da öyle. Dönüş yolu da öyle. Daha kötü hatta. 1914'ten beri aynı yol. Bak yola bak. Şuna bir bak bak. Böyle yol mu olur ya? Bu sözde tümsek. Kendinin bile tümsek olduğundan haberi yok artık.